Günün en güzel saatindeyiz. Herkese merhabalar canlarım, canım arkadaşlarım. Video başı kalbini öyle size gönderiyorum ve videoma başlıyorum. Derken buraya bir grup kızın geldiğini gördüm ve o kızlar ses yapacakları için bir saattir aradığım şu güzelim yerden galiba göç etmek zorundayım. Başka bir yer arayacağım galiba. Şu anda kızların sesini duyabiliyor musunuz? Tabii benim böyle gür ve cıvıl cıvıl sesimden dolayı duyamıyorsunuz tabii ki, değil mi arkadaşlarım? Kızlar ben konuşmaya başlayınca sustular bu arada. Ama şöyle bir etrafa bakar mısınız canlarım? Böyle etrafı şöyle gösterdikten sonra bugünkü stüdyom burası olacak. Harika oyuncaklar açacağız. Bugün kameramanım bir tripod olduğu için yarım yamalak çıkıyorsam lütfen beni affedin arkadaşlarım. Şimdi evet, video başı kalbini hemen unutmadan sizlere göndereyim. Unutmak yok artık çünkü artık kanaldayız. Sizi bekliyoruz. Kanaldayız derken kanaldayım ben ve ben ve ben. Ben sadece ben. Tek kişilik dev bir kadroyum arkadaşlar. Bundan sonra artık hep birlikte, yani sizinle birlikte çekecek olduğumuz videolara hepiniz yeniden hoş geldiniz. Şöyle bir çantam var. Üzerinde hiçbir şey yok. Sadece labubumun olması benim için yetiyor. Oyuncak açacağız arkadaşlar. Oyuncak açarken böyle kutuları yapıyorum ya ellerimle. Tırnaklarımla böyle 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 falan şöyle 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 şöyle. İşte bu sesleri böyle sakince doğanın içinde kuş sesleriyle, ah, gökyüzünün maviliğini görebiliyor musunuz? Ben böyle eriyorum. Sabahtan beri, şu an saat 7'ye geliyor. Sabahtan beri sizler için video çekmek için uğraşıyorum ama bir türlü konsantre olamıyorum çünkü doğa çok güzel arkadaşlar. Siz de doğayı seviyor musunuz ve doğada vakit geçiriyor musunuz? Biz buraya yaz kampına geldik. Anne oğul. O ayrı arkadaşlara takılıyor. Ben de böyle sizlerle takılıyorum arkadaşlar. Dünden beri video editliyorum ve şimdi de yanımda oyuncaklar getirdim. Video çekmek istiyorum sizler için. Sizlerle daha fazla vakit geçirmek için heyecanlanıyorum. Yazdığınız mesajları gördükçe böyle gözyaşlarım pıt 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 akıyor. Çok mutlu oluyorum. Tabii mutluluk gözyaşı arkadaşlar bunlar. Çünkü çok uzun süre bir ayrı kaldık sizinle. Artık beraberiz deyip hemen neler yapacağımıza bakalım. Evet, labubu aksesuarlı çantamın içinde ne var? Başka labubularım vardı. Şimdi ayıp olmasın diye buraya getirmedim. Çünkü olan var olmayan var arkadaşlar. Çünkü herkes şu anda erkek kadın herkes bütün dünya bu labubuların peşinde. Bakın çantamda ne var? Türkiye'den getirdiğim Dalin bebek kolonyam var. Benim her zaman böyle notlarımı, dualarımı yazdığım, işte işlerimi, güçlerimi, planlarımı yazdığım bir defterim var. Bir de böyle şu anda biz Hristiyan kampındayız. O yüzden burada onlara uyum sağlamak için yanında getirmiş olduğum kitaplarım var. Powerbank'im var. Bir de ne alaka bilmiyorum. Belki saçımı başımı keserim falan demişimdir. Makas getirmişim. Belki şimdi kutularımızı keserken bana yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Bakalım bunun içinde ne var? Evet. Bir adet boş gözlük kutusu. Çünkü gözlük gözümde. Bekleyin, hiçbir yere gitmeyin ha. Bir adet ne olur ne olmaz diye yanıma aldığım poşet var.
Bir adet böyle gazete kağıdı ama içi boş değil. Bakın yine Türk şeyleri. Amerika'ya gelmişiz. Amerika'nın Pensilvanya'sındayız. Pensilvanya'nın Hristiyan kampındayız. Ama yanımızda bakın neler var. Evet, neden Hristiyan kampındayız arkadaşlar? Çünkü bizi buraya bir arkadaşımız davet etti. Onun davetlisi olarak geldik. Doğanın içinde olmak hiçbir zaman benim reddedemeyeceğim bir tekliftir. Şu da böyle bir kurabiye. Bunu yanında taşıyorum. Bayatlamış çünkü. Bayat değil aslında. Taze ama biraz kuruduğu için. Ben de yiyorum ara sıra. Atıştırırken etraftaki gördüğüm kuşları, sincapları atıyorum. Ve evet, bakın şimdi burada neler var. Ay korktum. Korktum yahu. Tabii ki böyle bir yerde video çekemeyeceğim şimdi. Buradan gidiyoruz arkadaşlar. Evet, hadi yer değiştirmeden göstermiş olayım. Ben de çok meraklıyım. Sizin de merak ettiğinizi biliyorum. Şu çantayı neden aldım biliyor musunuz? Çünkü onların hepsi yine benim şuradaki gibi çanta aksesuarım olacak. İçinden çıkanlar yine koleksiyonluk labubular kadar değerli şeyler açacağız arkadaşlar. Hiçbir yere ayrılmayın. Burası o kadar kalabalıklaştı ki şimdi yer değiştiriyorum. Bir neredeyse bilgisayarımı unutuyordum. Bilgisayarımı da alayım ve artık buradan şöyle yavaş yavaş uzayayım ve kendime daha böyle sakin bir yer bulayım. Akın akın buraya geliyor insanlar. Ben de nasıl bir yer seçmişim bilmiyorum yani. Gerçekten çok böyle nokta atışı yapıyorum. Gerçekten bakar mısınız? Güya kampın en sakin yerini bulduğumu zannediyordum. Akın akın gelen çocuklara bakın. Neyse. Onlar buraya geldilerse diğer taraflar birazcık sakinleşmiştir herhalde. Şöyle yolumun üzerinde. Ben hala aramaya devam ederken karşıma böyle minik bir derecik çıktı. Size göstermek istiyorum. Ya ne kadar güzel her şey, ne kadar güzel. Her şey ne kadar güzel. Evet, çiçekler. Sanki güzel bir yer buldum gibi. Ha, burada da makine sesi var. Oo. Neyse birazcık dinlenmiş olayım. Burası olmaz ama makine sesinde kutunun istediğimiz sesini alamayız. Ve evlere yakın olduğu için insan sesi de çok fazla var. Ve zaten şu anda güzel bir çekim yapamıyorum. Parlıyor. Arkası patlamış durumda. Yürümeye devam edelim. Evet, kamptan birazcık da şöyle görüntüler paylaşmış olayım sizinle. Kampımız böyle bir yer. Şurası havuz. Şurası gökyüzü. Çok güzel değil mi gökyüzü? Elimi uzatsam dokunacak kadar yakın hissediyorum. Çok güzel. Şöyle bir de gidelim. Sanki burası da sessiz, sakin bir yer gibi görünüyor şurası. Işık güzel olsaydı da şurada çekseydim değil mi? Ateş böcekleri bile başlamışlar dolaşmaya, ateşlerini yaka yaka. Tabii şu anda gözükmüyor ama şöyle karartırsam belki gözükür. Daha güneş var ama ateş böcekleri yanıyorlar. Görünüyor mu? Görünmüyor.
Şöyle durayım da görün Gül ablanızın ne çektiğini. Ne çektin be Gül abla dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar artık bu videonun hakkını verin. Şöyle bir aynı gün 100.000 izlenmiş olsun lütfen. İzleyin. 5'er 10'ar 100'er kere lütfen tekrar tekrar izleyin. Çünkü sizin için sessiz, sakin, tatlı, güzel bir yer bulabilmek için şu terime bakar mısınız? Dolaşıyorum, tam bir saat oldu. Sizin için uygun bir yer bulmak adına. Oradan oraya, oradan oraya sürükleniyorum. İyi oluyor bana. Hem kilo vermiş oluyorum hem de sizinle böyle baş başa kalıp içimize sinen bir yer aramak için böyle. Aa, arkadaşlar çok güzel kuşlar yukarıda. Bir destekliyorlar aynı sizin gibi. Bak da herkesten gizli bir yer buldum arkadaşlar. Evet. Hadi bakalım başıma hiçbir şey gelmeden. Gülüyorum kendime. Bir yandan çok mutluyum, bir yandan da çok korkuyorum. Ama korkularımla başa çıkmak zorundayım. O yüzden buraya geldim. Şöyle etrafıma bakıyorum. Her şeyi bir şeye benzetiyorum. Bakın şurada bir ağaç var. Ama ağacın köküne bakmanız lazım. Yani şu anda kameramın açısını bozmak zorundayım. Yani çok güzel ayarlamıştım kameramı. Bakar mısınız arkadaşlar? Adeta bu bir göletin içinde bir şeyler var. Bir şey fırladı. Demek ki balık beni duydu, benim sesimi duydu ama şu bakar mısınız arkadaş? Şunun memeleri var sanki. Şu ağaç kökünün memeleri var sanki. Neyse ben bunu yine buraya şöyle güzelce sabitleyeyim. Siz arkadan izleyin. Ben izleyemeyeceğim. Siz izleyin. Çünkü ben size doğru bakacağım. Siz bana doğru bakacaksınız. Hayır, ben size doğru bakacağım. Siz de neyse işte her neyse. Neyse ben size doğru bakacağım. Siz de bana doğru bakacaksınız. Hem de arkamı kollayacaksınız. Ve bir şey olursa arkamdan böyle gölet canavarı falan çıkarsa bana haber vereceksiniz. Okey, anlaştık mı? Tamam. Şimdi çantamın içindekileri göstermiştim. Şöyle gözlük taksam mı? Çok mu havalı oluyorum gözlük takınca? Çok mu nazar değer diyorsunuz? Tamam, değmez. Sizin bana hiçbir şeyiniz değmez biliyorum. Sizin bana ancak iyiliğiniz değer. Canlarım, canım arkadaşlarım, çok özledim. Haydi başlıyoruz. Şimdi şunları göstermiştik değil mi? Böyle yiyeceklerimiz var. Onları birazdan yiyeceğiz. Evet. Bakın neler açacağız. Ay yaşasın. Şu Zara poşetini göstermeyeyim de reklam olmasın. Sonra böyle bir şeyim var. Sonra şöyle bir şeyim var. Sonra bir de böyle bir şeyim var. Bunların hepsini çıkartacağım ve çantama takacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir kontrol ediyorum kamerayı tekrar. Aşağıdan ses geldi. Gerçekten buradan böyle bir sesler geldi. Ya ben onları gidip oradan nasıl alacağım bilmiyorum. Aşağıdan böyle kırt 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 bir şey yiyormuş gibi bir ses geldi. Bence bu gerçekten gölet canavarı, göl canavarı olabilir. Şu an acayip huzursuzum. Ama bu video çekilecek. Bir şekilde çekilecek arkadaşlar. İnanın şu anda böyle nasıl bir stres. Ses neydi? Ne olabilir? O ses neydi arkadaşlar? Hadi gidelim tekrar. Arkadaşlar var ya şu an öyle sessiz bir yerdeyim. Beni hiç kimse bulamaz. Böylece kalıversem, kalsam, yani mahsur kalsam ya da unutsanız beni burada siz ya da ben sizinle konuşurken böyle çok ayaklarımı bile yere koyamayacağım şu anda böyle. Neden? Aslında burası sudan yüksekte bir yer ama sanki böyle bir şeyler tırmanıp böyle buraları çıkıverip gelecekmiş gibi hissediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, etrafım size emanet. Etrafıma bakının, bir şey gelirse beni tehlike edecek yine o ses. Ben şunun altını falan bir kontrol etsem mi?
Hani olur ya bir arkadaşımızın yuvası falandır. Ben rahatsız ediyorumdur onu şöyle akşam vakti yatmaya hazırlanırken falan. Her neyse hadi bakalım. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Oradaysanız haydi bir like atın. Şöyle hemen yine mekan değiştirdim arkadaşlar. Çünkü videoyu burada kestim. Ya 9 dakika boyunca kutuyu açmadıysa bundan sonra açsa ne olur ki dedim. Bundan sonraki videoda hemen açtığım bütün kutuları takır tukur şöyle ASMR etkisinde harika bir video olarak yayınlamak istedim. Bu video böyle Gül ablanızın korkuları, Gül ablanızın sizin için ne kadar uğraştığı videosu olmuş olsun. Hepinizi çok seviyorum. Evet, bir sonraki videoda şöyle eğlenceli bir şekilde tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Bir sonraki videoyu sakın kaçırmayın. Hemen peşine geliyor.